Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım platformuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım platform ismi arkadaşlar dcgccapital.com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası arkadaşlar sitenin kayıt olma ekranı, açıklama bırakacağım davet linkiyle arkadaşlar. Bu kısma gelip benim referansımla kayıt olabilirsiniz. Buraya gelip mail adresinizi, buraya şifrenizi, buraya ödeme şifrenizi, buraya da size vereceğim açıklamadaki davet koduna girerek başarılı bir şekilde arkadaşlar kayıt olabilirsiniz siteye. Mail adresinizi girdikten sonra sonrasında bir doğrulama kodu geliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Eğer daha önce benim gibi hesabınız varsa login kısmına tıklayarak buraya gelip mail adresinizi ve şifrenizi siteye giriş yapabilirsiniz. Ben hemen giriş yapıp tekrardan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde hesabıma giriş yaptım. Burada arkadaşlar bir açıklama kısmı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burayı da burada okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Burası arkadaşlar DCG Cloud Capital kısmında arkadaşlar. Burada resimlerle size açıklama yapıyor arkadaşlar. Bunları da görebilirsiniz. Burada bildirimler kısmı arkadaşlar. Buradan girip daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Bitcoin, Ethereum ve Sol'un bugünkü arkadaşlar anlık piyasa değerlerini görüntüleyebiliyorsunuz USDT cinsinden. Burada platforma yatırılan arkadaşlar USDT miktarını ve kullanıcı numaramızı görüntüleyebiliyoruz. Burada arkadaşlar anlık bir şekilde çekilen miktarları kullanıcıların görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar bir canlı destek kısmı var. Buraya gelip bir sorun yaşadığınızda buradan arkadaşlar kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu kısım var. Buraya arkadaşlar hesabınıza para yatırdıktan sonra burası bir yatırım kısmı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ben hesabıma 30 dolar yatırdım arkadaşlar. Mesela buraya geliyorum. Burada arkadaşlar minimum 5 dolar, en fazla bu kadar yatırabileceğinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya mesela 5 dolar yatırdığınızda burada tire kısımları var arkadaşlar. Burada görüntüleyebiliyorsunuz. Tire 1'den tire 6'ya kadar kısım var arkadaşlar. Burada 5 dolar ile 500 dolar arasında %2, 500 ile 999 dolar arasında %2,5, 1000 dolar ile 9999 USD arasında %3 arkadaşlar. Böyle %3,5, %4, %5'lik arkadaşlar bir kazanç sağlayabiliyorsunuz bu miktarlar arasında para yatırdığınızda arkadaşlar. Mesela buraya gelip ben 5 dolar yatırdığımda günlük arkadaşlar %2'lik bir kazanç sağlıyorum. Buraya gelip mesela arkadaşlar 600 yatırdığımda direkt bir teri gördüğünüz gibi direkt beni tire 2 atıyor ve kazancım %2,5 oluyor arkadaşlar. Ben buradan gördüğünüz gibi yatırdım ve 0.20 USD kazandım arkadaşlar. Onu da para çekim işlemini size göstereceğim. Burada başka bir yatırım kısmı arkadaşlar, buna gelelim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz en düşük 100 dolar, en fazla 500 bin dolar yatırabileceğinize bahsediyor ve günlük kazancı arkadaşlar %0.15. Buraya gelip mesela miktarı girdiğinizde confirm dediğinizde yatırım yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Burada bir kısım daha var. Buraya gelelim. Burada 120 günlük, 180 günlük, 1 yıllık, 2 yıllık ve 60 günlük yatırım ödülü mevcut arkadaşlar. En düşük 100 dolar, en fazla bu kadar yatırabilirsiniz. Görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar günlük kazançları görüntüleyebiliyorsunuz. Bütün günlere göre değişiyor arkadaşlar. 120 günlükte %2,5, 180 günlükte %3, 1 yıllıkta %3,5, 2 yıllıkta %4, 60 günlükte de %2'lik bir kazancınız oluyor. Buraya gelip miktarı girdiğinizde mesela arkadaşlar sizin için ne kadar kazanacağınızı hesaplıyor. Burada 180 dolar kazanacağımızdan bahsediyor mesela 60 gün sonunda arkadaşlar. Dediğim gibi confirm deyip buraya yatırım yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada order listesinde arkadaşlar görüntüleyebilirsiniz. Bu arada hesabınıza giriş yaptığınızda bonus olarak arkadaşlar hesabınıza 100 dolar kayıt bonus olarak geliyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu kısma gelelim. Burada da arkadaşlar siz arkadaşlarınızı davet ederek sizden para ve ödül kazanabiliyorsunuz. İsterseniz QR kodu kullanarak, isterseniz burada kendi davet kodunuzu kopyalayarak da arkadaşlar arkadaşlarınızı siteye davet edebilirsiniz. Burada My Team kısmı var. Takım kısmımız arkadaşlar. Burada levelleri görüntüleyebiliyorsunuz. Level 1 arkadaşlar sizin davet ettiğiniz arkadaşlardan oluşan kısım arkadaşlar. Level 2 Level 1'in davet ettiği arkadaşlar oluşan kısım arkadaşlar. Level 3 Level 2'nin davet ettiği arkadaşlar oluşan kısım arkadaşlar. Siz bu işlemde komisyon alıp para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da görüntüleyebiliyorsunuz. Level 1 için %5, Level 2 için %3, Level 3 için de %2'lik bir kazanç sağlıyorsa arkadaşlar ödül kazanabiliyorsunuz. Burada cüzdan kısmımız var. Burada gördüğünüz gibi 100 dolar arkadaşlar. Ben kayıt olduğum için bir bonus verdi hesap bana. 30 dolara kendim yatırdım. 0.42 USD arkadaşlar yatırım kısmından kazandım. Burada uygulama butonlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Depozito kısmı siteye para yatırımını sağlıyor arkadaşlar. Hadi sizinle birlikte siteye nasıl para yatırırsa onu göstermek istiyorum. Depozito kısmına tıklıyorum. Buradan Tether ağını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan diğer ağları da seçebilirsiniz. Ben Tether'i seçtim. Buraya gidip mesela 30 dolar yatırmak istiyorum. 30'u giriyorum arkadaşlar. Continue dedim. Burada gördüğünüz gibi isterseniz QR kodu kullanarak, isterseniz buradan TRC20 adresini kopyalayarak da işlem yapabilirsiniz. Arkadaşlar buradan cüzdanıma geliyorum. Send dedim. Buraya gelip adresimi yapıştırıyorum. Next dedim. Buradan USD'yi seçiyorum. 30'a giriyorum arkadaşlar. Ondan sonra send deyip şifremi girip arkadaşlar confirm dediğim işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonrasında buraya girip 5 dom dediğimde bakiye hesabıma geliyor arkadaşlar. Buradan da görüntüleyebilirsiniz. Şu an işlemde arkadaşlar. Ben para yatırdığımda hesabıma geliyor. Buradan da görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 30 dolar yatırdım. 0.21 USD arkadaşlar yatırımdan kazandım arkadaşlar. Burada para çekme kısmı bunu en sona bırakacağım. Burada hesap kısmı var arkadaşlar. Burada hesabınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Burada geçmiş kısmınız var. Buradan da görüntüleyebilirsiniz. Burada şifrem işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Değiştirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada dünkü kazandığım miktarı, şu anki arkadaşlar yatırımda kazandığım miktarı ve staking'deki yani yatırımdaki paramı görüntüleyebiliyorsunuz. Burada Customer Service'i Telegram grupları linkleri de mevcut. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar Customer Service'ine veya Telegram gruplarına direkt oradan iletişim sağlıyorsunuz arkadaşlar. Logout kısmı hesabından çıkış yapmak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl para çekilir onu göstermek istiyorum. Buradan withdraw butonuna tıklıyorum. Burada arkadaşlar isterseniz Tron USD, isterseniz Polygon Matic ağını seçebilirsiniz. Ben Polygon Matic ağını seçmek istiyorum. Buraya geldim. Burada çekebileceğim günlük miktarı görüntüleyebiliyorsunuz. 0.21 arkadaşlar. Buraya gelip 0.21'e giriyorum. Buraya gelip kendi Matic ağımı gireceğim arkadaşlar. Hemen buradan geliyorum.
Buradan şu an ben Binance'deyim arkadaşlar. Buradan Matic'e geliyorum. Yatırma diyorum arkadaşlar. Buradan Polygon ağını seçtim. Onayla dedim. Buradan adresimi kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırdım arkadaşlar. Buraya da gelip belirlediğim işlem şifresini giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifremi de girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, para çekme işlemi gerçekleşti arkadaşlar. 5 devam diyorum arkadaşlar. Birazdan hesabıma gelmiş olur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.